Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'e güncelleme gelmiş. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, Allah ses çok. Bir dakika. Ben merak ediyorum. O yüzden Nightmare oynayacağım arkadaşlar. Pratikte deneyeceğim. Çünkü hiç bilmiyorum. Hayat güzeldir ya. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü video konusu yok. Ve biliyorsunuz ben on birinci sınıfım. İşlerim oluyor. Neyse. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. bin aboneden yukarıya çıkarsak eğer daha fazla video atmaya başlayacağım. Yani videolar art- Aa, oha. Bir dakika, başlangıç yerinde bir şey mi var? Bana mı öyle geldi? Abi hassasiyet bir dakika çok kötü. Abi oyuncu hızı düşürülmüş bir kere ya. Bir kere abi Slender'ın annesi canlanıyor diye bir şey var. Allah ne yaptı bu? O tip ne? Arkadaşlar bu canlanınca ne oluyor? Bize zarar veriyor mu? Gerçekten bilmiyorum bu arada. Gerçekten bilmiyorum. Hani oyun neredeyse kaç aydır... Aa, çarpar. Oynamıyorum. Bize zarar veriyor mu? E, veriyorsa niye böyle bir şey var? Abi korkmaya başladım bak. Hatta direkt şu kısa yoldan gidelim ya. Yeni oda nerede acaba? Yeni odayı arayacağız. Olacak hiç. Abi Slender'ın ay Granny'nin annesi canlanmıyor değil mi? Canlanıyorsa da bize vurmuyor değil mi? İnşallah öyledir. Etin burada olması iyi.
Her yere git. Evet, Nightmare mod değişmiş. Eskiden sanki daha iyiydi. Hani abi eskiden daha kanlıydı. Bence daha güzeldi daha kanlıyken. Yeni oda nerede acaba? Pratikte oynayacağız arkadaşlar, bitirmeye çalışacağız. Bahçede mi acaba yeni yer? Şurada bir şey var mıdır? Ama oyun biraz değişmiş bu arada. Bak belki kuşun yerinde olabilir yeni oda. Hani yeni yer kuşun yeriydi ya, bir ara güncelleme gelmişti. Ne oldu lan? Korktum oğlum. Yani buradan düşününce canın mı acıdı cidden? Abi kafam boyun kadar yer ya. Ya topallıyor şimdi de ya. Şaka mı? Ana bu ne lan? Oha. Buraya bir şeyle kırıyor muyuz acaba? Al yemeğini ye. Abi topallamayı hiç sevmiyorum ya. Oraya buradan bir yerden mi giriliyor? Bu ne? Bir dakika, bunu alabiliyoruz muyuz? Bir, bir yazıyor burada. Abi hiçbir şey bilmediğim için şu an kendimi mal gibi hissediyorum. Bir yazıyor abi orada. Hadi bakalım çözmeye çalışacağız. Abi buraya örümcek ağ eklenmiş. Abi ben oradan geldim de niye oradaki şeyi kesmedim? Mal mıyım ben ya? Fare kovalıyor beni. Aa, fareden kaçıyoruz. Aa, hala geliyor. Lan gelme. Hı.
Nereden giriyoruz acaba oraya? Arkadaşlar siz biraz izlerken sıkılmış olabilirsiniz. Ben bayağı yavaş oynuyorum galiba. Hani aa bu ne? Evil Junk. Abi mükemmel İngilizcem. Ne oldu lan? Abi bu ses ne? Çüş. Abi gözüme bir şey oldu ya. Abi dur dur dur, gözüm çok kötü acıyor. Abi kirpik kaçtı, lanet olsun ya. Fare bir yere git. Ah. Of gözüm acıyor, gözüm acıyor. Oynuyorum şu anda bu oyunu. Bu ne? Ya Rusty Padlock Key ne? Lan Padlock Key mi değişti? Al lan. Bir dakika, ne bunun ismi? Rusty Padlock Key. Rusty Padlock Key. Rusty Padlock Key. Neyin anahtarı ki o? Anahtarı mı değiştirdi oğlum onun? Allah Allah. Neyse şimdilik şunu aşağıya atalım. Abi bak. Bak hoşlanmıyorum böyle şeylerden, korkuyorum ben. Abi bak yeni yer eklenmiş, göremiyorum orayı. Nereden gireceğim abi ben ya? Allah'ım ya. Bir dakika lan. Lan bu ne? Aa buradan gireceğim, buradan gireceğim. Tam Spider Key. Spider Key, Spider Key. Oğlum o kesin şeyde var ya, örümceğin odasında. Hani Spider ya. Lan bizim karakter özürlü gibi yürümeye başladı ya. Dur bu kesin burayla ilgili bir şey. O yüzden bunu attım buraya. Şimdi Spider Key'i bulalım. Dur bir dakika ya. Kuşun odasında bir çark daha vardı sanki. Çarklardan bir şeyler yapabiliriz belki. Oğlum yapma şunu. Allah'ım ya. Buradan atlayamayacağız mı? Atlayınca ayağın mı burkuluyor kardeşim ya? Yavaş atla o zaman sen de. Hayvan gibi atlıyor, balıklama gibi böyle tak. Burada bir şey var mı? Yok. Ya bir yazıyor. Acaba onun mantığı ne ya? Şifre falan mı soracaklar abi?
Oyun kalitelileşmiş lan. Shotgun'ı birleştirmeye çalışayım. Ben aşağı katta arabanın gözüne bakmadım. Arkadaşlar şu anda sıkılıyor olabilirsiniz. Çünkü oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey yok. Bir şey mi gördüm ben burada sanki? Oğlum ben olmayan şeyler görüyorum ha. Ben sorunlu birisiyim. Saunaya bir şey eklenmiş midir acaba? Sauna değişmiş mi? Yo. Saunaya bir şey koymuşlar mı? Yo. Aha. Bir dakika dur. Bir dakika oğlum. Bak buraya girersem eğer neredeyse tüm evi görebiliyorum. Böyle her bir yerden böyle ıcıklı inceden şuradan giriş mesela Granny'yi görebilirim. Ve bu bana çok büyük avantaj sağlar. Bekle bir dakika. Belki şurada bir şeyler vardır. Çekil lan. Ee, remote kontrol normalde hiçbir şey yoktu. Bir tek biber gazı ve fotoğraf parçaları falan ekleniyordu. Belki yeni güncellemeyle... Oha! Bu ne? Bu ne? Granny'yi mi döveceğiz? Bak kesin var ya. Bu da şurayla ilgili bir şey. O yüzden onu da buraya attım. Abi ben mal gibi geziyorum burada ya. Abi nereye bakmadık biz? Gazolini boş ver. E, buralara ben çok bakmadım aynen. Şu Teddy'nin yerine mesela. Oğlum buram minikleşmiş mi sanki? Ya, ne olmuş? Teddy'nin yanında bir şey vardır umarım. Ana burada değişmiş ha. Slenderman değişmiş mi? Allah bizim kızımız düzelmiş mi? Yoksa hala... Oğlum bura sanki büyümüş oğlum, çok değişik. Çok büyük gözüküyor alttan. Hala açık başörtü giymemiş. İmansız seni.
Bir dakika oğlum, içine girince baksana ben Slendrina'yım şu an. Ee, bir şey vermedin mi bize? O kadar bebeğine getirdik yanına ya. Ayıp ayıp. Ayıp denen bir şey var. Abi öyle olmaması lazımdı ya. Abi öyle olmamalıydı ya. Ya tutarken düşerken tutunamıyorum oğlum o yere ya. Saçma. Biz gene klasik korkumuzu deneyeceğiz. Bakın bu düştü, o düşmedi. O zaman L gibi şeyin biraz daha yanına. Düştü. Bu arada oradan bence kesin örümceğin anahtarı veya Special Key çıkacak. Bak bir şey diyeyim mi? Bence şimdi açacağız ya bu Playhouse Key ile. Büyük ihtimal buradan Special Key, yani örümceğin odası anahtarı. Oradan da örümcek anahtarı yani Spider Key. Master Key ne alaka ya? Oyun bir tık tıkanacak gibime geliyor ama. Oğlum Granny'de niye tıkanma olsun ya? Buralara bakmıştım ama bir daha bakasım geliyor. Şuralarda vardır daha bakmadığım bir şey diye düşünüyorum. Bu arada Slender'ın mı nedir artık Granny'nin mi annesi mi ne canlanmadı. Belki de pratik modda canlanmıyordur, o da olabilir.
Burada bir şey yok. Aa dur, çekiçle buraya da şey yapabiliyorduk değil mi? Hoş çekici al. Abi biliyorum videoyu çok uzattım. Şu anda on beşinci dakikadayız. Ben yirmi beşe falan anca bitirmiş olurum. Hala şu bak duruyor mu? Abi kapının içinden kapatırken geçmeyi kaldırmışlar mı ya? O çok O P'ydi. Bu ne be? Spider Key mi? Oğlum ne alaka? Oğlum ne alaka? Arkadaşlar ne alaka Spider Key niye orada? Yerde miydi yani başından beri? Oo. Kardeşim ben seni buraya atarım. Gel buraya. Dur. Allah oğlum. Bu ne lan? Abi bu ne? Korkmaya başladım. Abi bu Pinky önemsiz zaten. Ana bunu yapabiliyor muydum? Hmm. O ne lan? O ne? Abi böyle bir şey olduğunu bana söylemediniz ki ya. Ne lan, silah alıp geleceğim oğlum, sen bekle. Abi Weapon Key kaldı orada.
Oğlum korktum bu arada ya. Görünür çıkıyor. Of, içime bir daralma geldi ya. Sürekli. Ve hala ses geliyor. Allah'ım ya. Allah korktum ha. Gel lan. Gel oğlum, şimdi döşedim sana dartı. Gel buraya. <laughs> Ya ıskalarsam vallahi çok komik olur. Ne taraftan çıkacağı da belli değil ya, o yüzden insan bir korkuyor yani. Ama çok korktuk ya. Bu adam öldü öldü. Gel oğlum, hala korkuyorum ama. Gel lan. Gel oğlum. Gel hadi. Gelsene ezik. <clears throat> Oğlum görmüyor bu beni. Ay abi yakına gelirse sıçarım ben altıma. Abi şu an çok korkuyorum. Ya arkamdan gelirse. Oğlum aşırı bir korku sardı içimi. Nerede bu it? Abi neredesin? Abi bu ne?
<laughs> Bir şey diyeceğim ya. Abi nasıl öldüm ben? Niye ölmedi o? Arkadaşlar ya ben burada kapatıyorum. Bir dahaki sefere oyunu birazcık öğrenip geleceğim. Bu video şimdilik bu kadar. Vallahi yeni neler gelmiş onu çekmek istedim ama doğru düzgün beceremedim. Bir dahakine daha düzgün gelecek arkadaşlar. Hiç şaşmayın. Sanırım dart etki etmiyor ona. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.